Evet, birkaç aylık aradan sonra yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz atanamamak. Ne yazık ki uzun yıllardır kamu personeli seçme sınavına yani K P S S'ye girerek bir başarı elde etmek isteyen birçok insan ne yazık ki bu hedeflerine ulaşamıyor. Sebebi ise çok basit. Memur atamalarının çok düşük olması, personel alımlarının yeteri kadar özenli yapılmaması. Liyakat diyoruz ama liyakat konusunda ne yazık ki ülkemizde birçok sorun var. Bu sorunların en başında kişiye yapacağı işi verememektir. Bunun sebebi ne? Yani bir insan üniversite yaşantısında A bölümünü okuyabilir. Ancak hem okul okuduğu dönemde hem okul okuduğu dönemin sonrasında hayatın ona sunduğu fırsatlar dahilinde farklı bir alana yönelmiş olabilir. Bu alanda tecrübe kazanmış, bu alanda yeti sahibi olmuş olabilir. Ancak kamu personeli seçme sınavına girdikten sonra başvurduğu atamalarda neye göre başvuru yapmak durumunda? Tabii ki mezun olduğu bölüme göre. Bu da baktığımızda liyakate ne kadar uygun tartışılır. Liyakat dediğimiz şey sadece kişinin mezun olduğu bölüme göre, mezun olduğu alana göre yapmak istediği işi yapması değildir. Yetisinin olduğu, yapabildiği, tecrübesinin olduğu işi yapmasıdır. Ancak bir bakıyoruz özellikle personel alımlarına ilişkin ilanlarda ne yazık ki bu kriterleri göremiyoruz. Göremememiz gayet normal. Yani örnek verecek olursak bir üniversitenin veya bir kamu kuruluşunun basın ofisine, halkla ilişkiler ofisine en basit tabiriyle kimi almak istiyorlar? E tabii ki halkla ilişkiler mezunu, gazetecilik mezunu, iletişim fakültesi mezunu bir insanı almaya çalışıyorlar. Ancak günümüzde baktığımızda gazetecilik yapan insanların hepsi iletişim fakültesi mezunu mu? Veya iletişim fakültesi mezunu olan insanların çoğu gazetecilik yapabiliyor mu? Tartışılır. Bence yapamıyor. Buna bir örnek verecek olursak bizzat kendim. Bu durumun ortaya çıkmasının sebebi ise insanların yaşam koşullarını iyileştirmek için her işi yaparım düşüncesidir. Bugün İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden mezun olmuş bir insanın başka bir alana yönelmesi, başka bir iş yapabilmesi gayet doğaldır. Çünkü artık hayat mücadele etmeyi gerektiriyor. Ve bu mücadele içerisinde siz ben şu bölümü biliyorum, ben bu bölümü okuyorum, ben bu alana göre çalışmak zorundayım, ben bu alanda bir iş bulmalıyım diyemiyoruz. Ne iş olsa yaparız diyoruz. E dolayısıyla üniversiteden mezun olmadan önce ve mezun olduktan sonra kazandığımız iş tecrübesi bölümümüzle alakalı olmak durumunda kalmıyor. Dolayısıyla bu da liyakat dediğimiz konuda tartışılır bir kritere sebep oluyor. Bugün personel alım ilanlarına baktığımızda ne yazık ki kimse aradığını bulamıyor. Atanamıyor. Atanamamasının sebebi ne? Sahip olduğu iş tecrübesiyle atanmaya çalıştığı bölümün farklı olması.
K P S S'ye giriyor ve bunun sonucunda yapılan personel alımlarında kendi alanına uygun işlere atanmak için başvurular yapabiliyor. Yani ne altına ne üstüne başvurabiliyor. Yani sistem sizi belli bir çizgi içerisinde kilitliyor. Oysa ki oraya atanmak için belki doksanın üzerinde, seksen beşin üzerinde puan almak durumundasınız. Yeterli puan kaç deniyor? yetmiş deniyor işte. Genel itibariyle personel alımlarında yetmiş puan uygulaması var. Tabii bu bazı kamu kurumlarında, kamu iktisadi teşebbüslerinde farklılaşabiliyor, düşebiliyor, artabiliyor. Ancak baktığımızda e, genel itibariyle atanma koşulunu yerine getirmek için sadece puan almak da yetmiyor. Bir bakıyorsunuz sizden envai çeşit sertifika istiyorlar. İş tecrübesi bekliyorlar. İş tecrübesine sahipsiniz ancak baktığınızda mezun olunan bölüm itibariyle şartları sağlayamıyorsunuz. Mezun olunan bölüm itibariyle şartları sağlıyorsunuz ancak bu kez de istenen sertifikaları, iş tecrübesine sahip olamıyorsunuz. Bu nedenle atama bekleyen yüz binlerce insan var. Atanamıyoruz. Nasıl atanacağız bu sistemde? Bakıyorsunuz merkezi yerleştirme yapıyorlar. Evet, çok güzel. Uygulama çok güzel. beş bin personel alıyor bir bakanlık. on bin personel alıyorlar. Ancak beş on bin kişilik bir personel alımına elli katından fazla insan başvuru yapıyor. Böyle bir durumda düşük puan, yani tamam yeterli puan yetmiş olabilir ama yetmişin üstünde almak da hiçbir anlam ifade etmiyor. Bir bakıyorsunuz atama sonuçları açıklanıyor, sıralamalar belli oluyor. Bir bakıyorsunuz en düşük puan seksen beş, en düşük puan seksen sekiz, doksan. Böyle bir durumda atanmayı beklemek tabii ki çok gerçekçi olmuyor. E şimdi diyeceksiniz ki ya otur ders çalış o zaman, daha yüksek puan al da atan. Ya kardeşim, kimse hayat mücadelesi içerisinde. Herkes böyle elini kolunu sallayarak gideyim bir K P S S kursuna katılayım, sekiz dokuz ay kursu alayım, dersime çalışayım, kafam bomboş, rahat nasıl olsa rahat rahat çalışırım diyemiyor. İnsanlar hayat mücadelesi içerisinde, İnsanlar ekmek kavgası içerisinde. Bu kavganın içerisinde, bu mücadelenin içerisinde bir de kalkıp K P S S'ye yeteri kadar zaman ayırmak çok kolay olmuyor. İnsanlar herkesi kendi gibi bilmeye çalışıyor ama öyle değil durum. Atanamıyorlar ama hayat mücadelesini sürdürmek zorundalar. Hayat mücadelesi içerisinde ellerini kollarını sallayacak bir şekilde yaşayabilecekleri bir ortam yok. Belki ailelerinin desteği yok. Kimse babasının parasıyla rahat rahat gezip dolaşmıyor. Herkes için söylemiyorum, genelleme yapmıyorum. Ancak yani herkesin şartları eşit değil, onu anlatmaya çalışıyorum. Atanamayanlar diyoruz ama işte atanamamamızın sebebi de belli yani. Sistem tıkanıyor. Senin derdin iş olsun da ne olursa olsun. Ancak devlet diyor ki yok ben seni kendi alanına atamak istiyorum. Ya atayamıyorsun işte kardeş. Sağlık Bakanlığı geçtiğimiz yıllarda seksen beş bin personel aldı, seksen bin personel aldı. Çok güzel alım. Baktığınızda bir bakanlığın bünyesinde bu kadar sayıda bir personel alması çok güzel. Ancak bir bakıyorsunuz hepsi sağlıkçı. Sağlık alanı dışında aldığı tek pozisyon Alt kademe koruma güvenlik almıştır, destek personeli almıştır. Onun dışındakilerin hepsi sağlık alanından mezun olma şartı istiyor. Yüz binlerce İ B F'li olsun, atanamayan öğretmenler olsun eğitim fakültesinden, Fen Edebiyat fakültesinden olsun veya diğer fakültelerden olsun insanlar atanmak için başvuru yapmayı bekliyor ama yapamıyor. Neden? Adam sadece sağlıkçı alıyor. Yani dileğim odur ki şu ülkede bir de İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunu bir bakan yüz bin alım yapsın bir bakanlık bünyesinde. Eğitim fakültesinden mezun olan ve atanamayan on binlerce, yüz binlerce öğretmen için bir Milli Eğitim Bakanı da gelsin desin ki yüz bin atama yapacağım desin. Ama diyemiyor. Neden? Kadrolar dolu. Kadrolar neden dolu? Adam gelmiş yetmiş yaşına, emekli de olmuyor. Adam ölene kadar yani bir ayağı çukurda devlet dairesinde çalışıyor veya çalıştığını sanıyor. E kardeşim emekli ol, istifa et artık, hani git emekli hayatı yaşa. Yok oğlumu evlendireceğim. Yok torunun okulu var. Yok çocuk üniversite bitirecek. Yok çocuk bir araba alacak. Ya kardeşim sen otuz yıldır, kırk yıldır devlette çalışıyorsun. kırk yıldır hiç mi kenara bir şey koymadın? Geleni yedin, içtin, bitirdin mi? Bana göre devlette belli bir hizmet yılı getirilmeli. Hizmet yılı şartı getirilmeli. Yani bir insan yirmi yaşında da devlete girse en fazla otuz sene hizmet edebilmeli. kırk yaşında da devlete girse en fazla otuz sene hizmet edebilmeli. Fazlasını kesinlikle engellemeliler. Yani direkt otuz yıl dolduğu gün tamam senin işin bitti gidebilirsin demeliler. Bu sayede boşalacak birçok kadroya yeni mezun olmuş yüz binlerce, on binlerce insan başvuracak. O insanlar genç, dinamik insanlar olacak. Ve böylelikle kamuda işlerin daha hızlı çözüme kavuşması için bu insanlar emek sarf edecek. Sonuç itibariyle kamuda bugün salla başı al maaşı denmesinin bir sebebi de ne? Biliyoruz hepimiz. Yıllarca orada çalışan insanların artık bir şeyleri umursamaması. Ne olabilecek? Ne yapabilecekler ki mantığı? Yani adam bilgisayar kullanmayı bilmiyor ama halen orada oturmuş yani. Gitmiyor arkadaş. Ama seni atamak için devlet yok bilgisayar bileceksin, yok hızlı kullanacaksın, yok şu programları bileceksin. Kardeşim sen daha kendi bünyende çalışan adamların bilgisayar açmasını bilmediğinden haberin yok. Kalkmışsın yeni üniversite mezunu olmuş birçok konuya haiz insanı atarken yok şunu yapacağım, bunu yapacağım, bunların belgesine sahip olacaksın, bu şartları sağlamazsan seni almam, puanın da yüksek olacak. Oldu paşam, başka emrin var mı? Ondan sonra insanlar kamuya küfür edince, kamu çalışanlarına küfür edince vay efendim siz nasıl küfür edersiniz? Bizim küfür ettiğimiz kitle belli. İşleri tıkayan, işlerin yürümesini engelleyen, kamudaki hızlılığı yavaşlatan, giderin önünü tıkayan o taşlar, tozlar, atıklar. Biz bunlara küfür ediyoruz. Yoksa işini layıkıyla yapan insanlarla bizim işimiz yok. Olmayacak da. Ama işini layıkıyla yapmayan insanlar yüzünden kamuya alınamayan yüz binlerce gencin hakkını da yedirecek değiliz. Kusura bakmasın kimse.